Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlamadan önce beni izleyen siz güzel takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden izlediğinizi yorumlar kısmına yazın. Tariflerimde verdiğim önemli püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Bu sayede verdiğimiz tarifler tam tutacaktır. Öncelikle tavamın altına bir miktar zeytinyağı ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığından daha fazla olacak şekilde ortalama bir yemek kaşığı kadar diyebiliriz. Karışık salçamı ekliyorum. Daha sonrasından üzerine ben 2 diş sarımsağı ezici yardımıyla ezip ekledim. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve hepsini beraber güzelce kavuralım. Bugünkü tarifim harika. Pazar kahvaltı sofralarına yakışacak bir lezzet. Menemene rakip olacak bir lezzet. Özellikle yeşil zeytin, mısır falan seviyorsanız bu tarifte tam size göre. Ben her pazar kahvaltıya mutlaka ama mutlaka bu tarifi yapıyorum. Menemenden daha çok tüketiliyor diyebilirim bizim evde. Başta da söylediğim gibi tariflerimde verdiğim önemli püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Bu sayede verdiğim ölçülerle tarifleriniz tam tutacaktır. Şöyle güzelce salçamı zeytinyağı ve sarımsakla beraber kavurmaya devam ediyorum. Gerçekten harika bir lezzet oluyor. Mutlaka salçayı kavurun. Mutlaka bu şekilde salçayı kavurduğunuz takdirde hem midenize dokunmayacaktır hem de daha güzel bir lezzet ortaya çıkacaktır. Eğer ki tarifimde aklınıza takılan yerler olur ise onları da yorumlar kısmında yazın. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Güzel sorularınız, değerli düşünceleriniz benim için gerçekten çok önemli. Salçamı kavururken ben bu sırada biraz kurutulmuş domates ve biraz da kırmızı köz biberimi doğramış oldum. Ortalama 2 adet kırmızı köz biber kullanacağım. 7-8 adet ise kurutulmuş domates kullanmış olacağım tarifimde. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Görüyorsunuz salçam çok güzel şekilde kavruldu sarımsakla beraber. İçerisine doğradığım köz biberlerimi ekliyorum. Biraz iri büyük olacak şekilde doğradım. 2 adet kırmızı köz biberim var. Onu da güzelce salçayla beraber kavurmaya devam ediyorum. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer kahvaltılık tariflerimi de videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da mutlaka ama mutlaka izleyin. Sizin de yaptığınız güzel değişik kahvaltılık tarifler var ise onları da yorumlar kısmına ekleyin. 7-8 adet de kurutulmuş kırmızı domatesim var. Bunları da ufak ufak olacak şekilde doğradım. Onları da kırmızı biber salçamla beraber güzelce kavuruyorum. Burada asıl lezzeti veren zeytinyağı, sarımsak ve bütün malzemelerin güzelce kavrulmasıdır.
Şöyle güzelce bir karıştıralım. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kırmızı köz biberim ve domatesim kavrulduktan sonra içerisine birazcık mısır ekliyorum. Çok fazla değil, 2-3 yemek kaşığı kadar. Mısırlarımı dondurucudan çıkardığım için onları biraz daha fazla kavuruyorum. Şöyle tamamen buzunu saldıktan sonra, suyunu da çektikten sonra kahvaltılık sosumuzun son aşamalarına geçiyor olacağız. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Eğer tarifime yorum ve beğeni bırakırsanız bana destek olmuş olursunuz. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Eğer tarifimi çok beğendiyseniz ve arkadaşlarınıza da göndermek istiyorsanız aşağıda yer alan paylaş butonundan kolaylıkla arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Şöyle mısırlarım tamamen piştikten sonra bu sırada yeşil zeytinlerimi de hazırladım. Ben çekirdeksiz yeşil zeytin kullanmayı tercih ettim. Ortalama 25-30 adet civarında yeşil zeytin kullanıyor olacağım. Öncesinde buna çok yakışan kekiki ekliyorum. Kekik bu tarife gerçekten çok yakışıyor. Onu da güzelce bütün malzemelerimle kavuruyorum. Böyle kahvaltılık basit tarifleri gerçekten çok seviyorum ve çok da kurtarıcı oluyor. Davet sofralarında, kahvaltı sofralarında değişik lezzet arayanlara bu tarifi mutlaka mutlaka öneririm. Bütün malzemelerimden sonra ortalama dediğim gibi 25-30 adet civarı yeşil zeytinimi ekliyorum. Dilerseniz yeşil zeytinleri küçük küçük de ekleyebilirsiniz. Keserek, doğrayarak. Ben bu şekilde büyük büyük eklemeyi tercih ettim. Bu sayede görüntünün güzelliği çok güzel oluyor. Şöyle yeşil zeytinlerimi de hafifçe bir kavuruyorum. Bir 2-3 dakika sonunda ise altını kapatıyor olacağım. Çok fazla ısınmasını istemiyorum yeşil zeytinlerimin. Eğer siz de benim gibi tarifimi çok beğendiyseniz yorumlar kısmına kalp bırakmayı unutmayınız. Güzel kalplerinizi bekliyor olacağım. Son olarak da ben içerisine kapattıktan sonra ocağın altını birazcık ceviz kırdım. Onları tercih ettim koymayı. Ortalama bir 4-5 adet zeytini böyle küçük küçük elimle parçalayarak ekledim. Blender'dan geçirdiğimiz takdirde çok küçük olacaktır. Onu içerisine eklemeyi tercih etmeyelim. Ya elimizle ya da bardak yardımıyla hafifçe kırarak ekleyelim cevizlerimizi. Şöyle kahvaltılık tarifim hazır sayılır. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve servis kasemi almaya aşamasına geçelim.
Ben şöyle bir kasemin içerisine, tabağın içerisine çıkarıyor olacağım. Sıcak sıcak gerçekten çok lezzetli oluyor. Bütün mutfağımı da mis gibi bir koku sardı. Çok pratik, kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif. Hem de farklı lezzet, farklı davet sofralarındaki lezzet arayanlar için birebir bir tarif. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Eğer ki beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizde yazarsanız güzel ülkenize, şehrinize selam göndermeyi çok isterim. Güzel yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Son olarak ben ocaktan aldıktan sonra tabağın içerisine alınca üzerine bir 3-4 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi gezdirmeyi tercih ediyorum. Çok yakışan bir lezzet oluyor. Hafif ekşimsi tadıyla birebir tamamen lezzeti tamamlıyor. Daha sonrasından nar ekşimi de döktükten sonra üzerine birazcık maydanoz ekliyorum. Son olarak da zeytinyağı ile son dokunuşu yapıyor olacağım. Şu tabağımın güzelliğine bir bakar mısınız? Üzerine bol bol maydanoz ve zeytinyağı da gezdirdikten sonra tarifimiz hazır. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Eğer beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız, farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip, ziyaret etmişken de abone olursanız çok mutlu olurum. Tam bir ekmeğe bandırmalık lezzet. Eğer tarifimi beğendiyseniz yorum ve beğeni de bırakmayı unutmayınız. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.